Bu parçada Antonio Stradivarius'un kemanları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Baktığımızda cevaplar üzerinden gideceğiz. A. En iyi kemanlarının 1700'den sonra yaptığı ustalık dönemi kemanları olduğuna, en iyi kemanları 1700'den sonra yaptığı ustalık dönemi kemanlarıdır diyoruz. Çıkardığı ses tonunun şimdiye kadar yapılmış herhangi bir kemanda duyulmamasının onları özel kıldığına baktığımızda onları özel kılan çıkardığı ses tonunun şimdiye kadar yapılmış herhangi bir kemanda duyulmamasıdır diyoruz. Eşsiz güzellikteki pürüzsüz tonlaması ile ilgili bilimsel araştırma yapıldığına, eşsiz güzellikteki pürüzsüz bir tonlaması vardır. Bununla ilgili birçok bilimsel araştırma ve tahmin üretilmiştir diyoruz. Aynı özellikteki kemanları üreten diğer ustaların Antonio'nun yakaladığı başarıyı yakalayamadığına baktığımızda ancak diye başlayan cümle bu fikirlerden yola çıkılarak tekrar üretilen kemanlarda yine de Antonio'nun yakaladığı başarının yakınından bile geçilmemiştir diyoruz. Bugüne kadar yapılan dünyanın en iyi kemanlarından olduğuna parçada böyle bir bilgiye yer vermediği için cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada anlatılan şairin nitelikleridir diyoruz. Tamam, estetize ediyorum, idealleştiriyorum, biliyorum. Düpedüz yazıyorum. Romantik olduğumda bir yafta gibi boynuma asılı. Ama ben gördüğümü söylüyorum. Neticede şu yazdıklarımda ben hem mecazı hem de gerçekçiyim. Yani düpedüz kinayeliyim. Eğer öyle değilse ya ben hayal görmüşümdür ya bana hülya anlatmışlardı demiş. Baktığımızda yazar, şair burada öz eleştiri yapabilen birisidir diyoruz. Buradaki hülyalı sizi yanıltmasın. Çünkü bana hülya anlatmışlardı diyor. Oysa ki burada kendiyle dalga geçiyor şair. Cevabımız A seçeneği. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi neşeli insanın özelliklerinden biri değildir? Cevap şıkları üzerinden gittiğimizde A. Hayatın acılarını giderek onu güzelleştirir diyoruz. Baktığımızda iyimser mizaç kadar hayatı güzelleştiren, hayatın acılarını gideren demiş.
Başarı yollarının sarplığını düzlüğe çeviren bir şey yoktur. Başarı yollarının sarplığını düzlüğe çevirir. Kötümser insana göre verim gücü kat kat üstündür. Birincisinin verim gücü ikincisinden kat kat üstündür demiş. Tüm kötülükleri vücut makinesinde eritir demiş. Böyle bir söyleme yer vermemiş. Daha çok neşeli mizaçlı insanın vücut makinesi karamsarınki kadar çabuk erimez demiş. Tasaları, sürtüşmeleri yumuşatan bir merhemdir. Burada bahsettiği gibi tasaları, sürtüşmeleri yumuşatan bir merhemdir diyoruz. Cevabımız D seçeneği. Bu parçada okçulukla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Cevaplar üzerinden gidelim. A. Adeta bir sanat kolu olarak kabul edildiğine, ilk cümleye baktığımızda özel bir yere sahip kılınan okçuluk adeta bir sanat kolu olarak kabul edildi diyor. B. Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren padişahların okçulukla bizzat ilgilendiklerine, Fatih Sultan Mehmet'ten itibaren tüm padişahlar okçuluk sporu ile bizzat meşgul oldular diyoruz. C. Padişahların okçuluk alanındaki başarılarının Osmanlı'yı ayakta tutan temel unsur olduğuna baktığımızda zaferden zafere koşarak Osmanlı İmparatorluğu'nu ayakta tutan orduların Viyana kapılarına kadar dayanmasını sağlayan savaş gücünü Türk akıncılarının okçuluk maharetine bağlayabiliriz demiş. Burada padişahlardan bahsetmiş. Oysa ki Türk akıncıları olması gerekmektedir. D. Ok meydanının ok talim yeri olarak bu sanat koluna ayrıldı. Baktığımızda ok meydanı ok talim yeri olarak bu sanat koluna ayrıldı demiş. E. Okçulukla ilgili çeşitli kütüphanelerde el yazması eserlerin bulunduğuna. En aşağı baktığımızda okçuluk hakkında çeşitli kütüphanelerimizde 60 civarında el yazması eser bulunmakta diyor. Cevabımız C seçeneği.